Merhabalar. Adana şalvarı dikiyorum. Kumaşımın eni doksan santim. Tek endir. Emprime viskondu. Şöyle doksan santimde üç parça kesiyorum. Siz makasla da kesebilirsiniz. Ben çıtlıyorum. Yamuk gitme riski var mı? Evet var. Buna dikkat edelim. Şöyle bir parça, iki parça, üç parça. Şöyle üç parçayı da çıtladığım yerden değil, diğer örme kenarından şöyle üçünü de dikip geliyorum hemen. Üç parçayı da birleştiriyorum. Şöyle üçünü birleştirdim. Güzelce. Üçünü birleştirince torba şeklini aldı. Şöyle ikiye katlıyorum. Şöyle. Güzelce düzeltelim ki potluk olmasın, uzun kısa olmasın. İster istemez oluyor. Düzelttiğimiz zaman öyle bir risk kalmıyor. Şöyle fazlalık hep aşağı verdim. Şöyle hafif fazlalık var. Çıtlattığım için ister istemez. Hemen şöyle alttan ağını çıkaracağım. Paçasını düzelteceğim. Bu şekilde yapıyorum ben. Elimi koyuyorum. Şöyle. Elimi koyduğum zaman ortalama on yedi santim. on yedi santimden hafif şu şekil yanlamasına gidiyor. Şöyle dört parmak. Tam düzeltiyorum. Hemen şöyle görün. Şöyle aldım. Şöyle oval şeklini alıp şöyle yaptım. Şöyle bu ikisi paça oluyor. Şuradan hemen şurayı dikip overlock geçip geliyorum. Bedenine geçeceğim. Hemen şöyle bedenini de ayarlayalım. Ee, burası zaten doksandı. Şuradan kırk santimden iki parça ayarladık. Kestik. Şöyle ikisini birleştirip kırk santimden yaptım. Bu şekilde katlayacağım. yirmi santim oluyor. Tekrar beş santim de lastik payı var. Onu da göstereceğim. Şu şekil hemen ölçüp şöyle elli, elli santim, elli beş santimden kesiyorum. elli beş santimden kestim. Şu şekil iki yanlarını dikip overlock'unu geçip gelip yerleştireceğim. Şöyle şalvarlarımın da altını göstereyim. Hemen şöyle diktim, overlock'unu yaptım, geldim. Gelip korse yerleştireceğim. Diktim. Şöyle tersi tersine bakacak şekilde şöyle katlıyorum. Bu şekilde durması lazım. Eşit bir şekilde dörde bölüp iğneliyorum. Hemen bunu iğneledim. Şalvarlarıma geçiyorum. Şalvarları da şöyle yapmıştık zaten. Gördünüz. Bunu da eşit bir şekilde dörde böldüm, iğneledim. Yerleri belli olsun diye. Hemen korsemi yerleştiriyorum açın. Hemen iğnelerini şurada. Heh. Bu iki dikiş yana gelecek. Eşit bir şekilde parçaları birleştirip penslerini atacağım şimdi. Şöyle. Eşit bir şekilde dörde bölüp iğnelediğim zaman aynı oluyor. Burayı komple şu, şunu, şurayı güzelce pens atıp buraya dikeceğim. İsterseniz elle pens atıp böyle şöyle telleyebilirsiniz. Toplu iğne vurabilirsiniz. Ben pratik bir şekilde makine altında yapacağım. Şöyle de yan, iki, her iki yandan da cep kısmını bırakıyorum. Şu şekil cep kısımlarını da ayıracağım. Hemen penslerimi atıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle pratik bir şekilde kendi penslerime de vuruyorum ama şöyle aynı gelmeyebilir. Yamuk biri küçük biri büyük olabilir. Öyle o riskler var. O risklere karşı siz iğneleyebilirsiniz. Elle teli de alabilirsiniz. Şöyle penslerimi vurdum. Sonra overlock'unu geçip spor dikişine geçeceğim. Şöyle hemen görün de penslerimi. Şu şekil görünüyordur. Hemen geliyorum. Arkadaşlar yaptım hemen. Şöyle overlock'unu çektim. Temize çektim. Şöyle hemen spor dikişini vuruyorum. Güzelce. Hemen göstereceğim. Şöyle overlock e, yaptığımız yerin yukarı katlıyoruz. Yukarı doğru veriyoruz ki spor dikişimiz güzel dursun. Şöyle hemen bakalım. Şöyle. Güzel bir şekil alsın diye. Boş yerleri bırakmıştık zaten. Şöyle tekrar göstereyim. Ben satmamışım. Bak cepleri her iki yana. Eşit bir şekilde dörde böldüğüm için yanlarını ayırdım. Ceplerimi hazırlamıştım. Boyutu tamamen istediğinize göre yapabilirsiniz. Hemen iğneleyip dikiyorum. Lastiğe geçtiğim zaman geliyorum. Buradayım. İnşallah anlamışsınızdır. Verimli olmuştur video. Şöyle ceplerimi de diktim. Cepleri diktikten sonra iki kat zaten şalvarların bedenim. Şöyle koyuyorum. Lastik tamamen isteğe bağlı. Müşterilerim çoğu üç santim istiyor. Bu dört santim. Ben kendimkine dört santim yapıyorum. Şöyle birebir koydum. Şöyle tam birebir koyuyorum. Buradan şöyle diğer taraftan dört parmak fazla olacak şekilde kesiyorum. Birbirine sabitleyip işime sabitliyorum. Tabii ki eşit olması için tekrar lastiğimi tut sabitliyorum. Şöyle. Bir yanı az bir yanı çok olmasın. Düzgün durması şeklinde. Şöyle sabitledim. Diğer tarafı da sabitleyip dikiyorum hemen.
Önce bu şekil tek düz bir şekilde şöyle çekecek. Pardon. Dikip geliyorum. Şöyle diktiğim zaman hemen şöyle katlayıp şöyle diktim ya, burada katladım. Şöyle hem bir dikiş buradan gidiyor, biri şuradan, biri şuradan, iki dikiş gidecek şekilde hazırlıyorum. Şöyle iki yerde, bir buradan gittim, bir buradan gitti. Katladıktan sonra hemen böyle şalvarımız hazır. Paçalarımız yap. Hemen deniyorum. Arkadaşlar paçalarını da şöyle iki, iki sefer şu şekilde böyle şöyle iki kere kıvırıp diktim. İki dikişte gidebilirsiniz. Tek dikiş, dikişte gidebilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Nasıl hoşunuza gidiyorsa, nasıl yapmak istiyorsanız öyle. Şöyle ceplerimi de koca koca yaptım. Telefon düşmesin. Rehber. Meş. Şöyle. Pilelerim gayet düzgün duruyor. Gayet güzel duruyor. İnşallah verimli bir video çekim olmuştur. Cepim, lastiğim, şöyle pileleri.